Muhteşem videonun karşısındayım. Arkadaşlar, benim arkadaşım Muhammed var. Kendisi adını Mami yapıyor. Ben bu hesabı ona vermiştim arkadaşlar. İyi ki de vermişim. Hani Crow ben en son yaptığımda altı yüz kupalarda falandı. Biz beraber kası zaten bu da Frank benim. Beraber kasıyoruz. Beraber kasmış ama sonradan bazen kendisi kasıyor ve güzel kupa kasıyor. yedi yüz elli kupaya kadar getirmiş Crow'u. Kendisine teşekkür ederim. Yanımda da Muhammed var. Muhammed, çok teşekkür ederim yedi yüz elli kupa yaptığın için. Demek istediğim bir şey var mı?
Yok kanka. Basit de. <laughs> Bunu diyecektim.
He tamam, kendisi basit diyor. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Ama yedi yüz elli kupa yaptığı için tekrardan teşekkür ederim Mami'ye. Orada arkadaşlar yoruma Mami yazana kalp atacağım. Kendinize iyi bakın.